Sevgili dostlar selamlar. Daha önceki videolarımızda belirttiğim gibi bu bölümleri kısım kısım çekeceğimi söylemiştim. Ve tabii bir önceki çekimden sonra yaklaşık bir hafta önce ülkemizde çok büyük bir felaket yaşandı. Ve bunun psikolojisinin şokunu hala atlatabilmiş de değilim şahsen, herkes gibi. Üzüntümüz hala sonsuz devam ediyor. Gerçekten izlemeye dahi insanın tahammülü olmuyor birçok şeyi. O bakımdan bütün canlara, canını kaybedenlere başsağlığı ve geride kalanlara sonsuz sabır diliyorum. Söyleyebileceğim bunlar. Ve bu videomuzla beraber 3 tane video çekmeyi planladım. Ve burada değişik olarak daha önceki videolarımızı okuma yapmıyor idim. Kendi bilgilerim dahilinde anlatıyor idim. Fakat bu 3 videomuzda bunlardan ilki farmasötik ilaçlar, ikincisi histamin. Yine ilaçlarla son derece bağımlı, antihistaminik ilaçlarla ve sonuncusu da soğuk algınlığı. Bunlar oldukça da anatomiyle ve tıbbi terimlerle de alakalı olduğu için ve birçok da burada Latince terimde bulunduğu için ve o kadar da çok detay var ki anlatılması gereken, hani bazı önemli noktaları tespit edip diğer videolarda rahatlıkla konuyu aktarabilirken burada farmasötik ilaçlarla özellikle başladığım anda atlayabileceğim hiçbir yer olmadığını fark ettim. Ve özellikle ola ki sağlık sektöründe çalışan mesleği olan kişilerin de bu videoyu izlemesi durumunda konunun aslında ben normalde birçok videomda belirtmişimdir. İngilizce öğretmenliği mezunuyum. GAPS koçluk yapıyorum. Tıbbi bir titrim yok. Tıp fakültesiyle bir alakam, hekimlikle alakam yok benim. GAPS koçluk yapıyorum. Bunun sebebi de var olan ülseratif kolit kronik rahatsızlığımı GAPS protokolü ile iyileştirmem sonrasında son 2 yıldan beri bu konuda danışmanlık veriyorum. O bakımdan tıp konusunda çalışanlar ve bu konuya vakıf olanların daha da iyi anlayabilmesi için ve konunun ne kadar ciddi olduğunu ve ne kadar aslında tıbbın içerisinde olduğunu, özellikle geleneksel tıbbın içerisinde ve geleneksel tıptan ne kadar artık zaman içerisinde ayrı düşüldüğünü, bu konudaki kıymetli hekimlerin özellikle zaman bulup bir nefes verip geriye bakıp bir muhasebe yapabilmeleri bakımından, tabii ki yine hekimler haricinde sağlık sektöründe çalışan herkes için aynısı geçerli ve hepimiz için geçerli. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu sebeple de normal doğaçlama anlatım yapmak yerine var olan bilgilerimle kitabı sevgili Doktor McBride'ın kendi kelimeleriyle harfi harfine okumayı tercih ettim. Bu üç video içinde. Çünkü başka türlü bunu yapmanın gerçekten de şansı, olanağı çok fazla yok. Birçok şeyi kaçırmış olacaktım eğer aksini yapmış olsaydım. Çünkü konu bu üç konuda oldukça önemli. İlk videomuz yine konu başlığında okumuş olduğunuz gibi farmasötik ilaçlar ve hemen zaman kaybetmeden okumamıza başlamak istiyorum. Ve başlamadan önce de kitabımızı tanıtmak istiyorum. Fizyoloji Sendromu kitabımız. Bu ikinci kitabımız tavsiye edilen. İlk kitabımız Bağırsak ve Psikoloji Sendromu. Sarı kitabımızı muhakkak tavsiye ediyorum. Onu okuduğunuz takdirde bu kitabı anlama şansınız olacak. Okuyacağımız bölüm, bakınız burada 46. sayfayı okuyacağım ben sizlere. Ve devamında da, pardon 48. sayfa, devamında da 49'a da geçeceğiz. Öyle görünüyor çünkü. Konunun önemi bakımından. Ola ki sıkılanlar olursa eminim bunu gerçekten ciddiye alan, kronik hastalığı olan insanlar ya da işte tıpla alakası olan insanlar izleyebilirler. Bu videoyu illa diğerleri gibi, çünkü burada böyle bir kaygım yok. Zaman kaygısı, işte kısa video çekeyim, ilgiyi çok artırayım gibi. Eminim bu videoyu 3-5 kişi dahi izlese ve izleyen insanların gerçekten ihtiyacı olan insanların olması benim için yeterli olacak. Ve hemen başlıyorum. Konu dediğim gibi Bağırsak ve Fizyoloji Sendromu kitabımız sayfa 48. Sevgili Doktor McBride'ın kendi kelimeleriyle okuyorum tamamen. Farmasötik ilaçlarla biliyorsunuz eczane ilaçlarından bahsediyoruz tabii ki. Farmasötik ilaçlar vücutta otoimmüniteye ve iltihaplanmaya neden olabilirler. Bakın direkt olarak ilk başladığımız cümle bu şekilde.
İlaca bağlı lupus eritematozus IBL buna iyi bir örnektir. Buradaki aslında lupus dememiz sadece yeterli. Kelebek hastalığı olarak da biliniyor halk arasında. Bir tür bütün organları tutabilen ve eklemleri iltihabi bir kılcal damar hastalığı. Uzun süre özellikle kronik hastalığı olan insanların, ilaca bağımlı olan insanlarda hem var olan rahatsızlıklar, yani bunlar birbirini çift gerektiriyor, hem de sürekli kullanmış oldukları ilaçlar sebebiyle. Doktorların reçeteyle verdiği ve uzun süreler boyunca kullanılan yaklaşık 38 yaygın ilacın bu şiddetli otoimmün hastalığa neden oldukları bilinmektedir. Bunların arasında bazı antibiyotikler, antiepileptik ilaçlar, antiaritmik ilaçlar, tansiyon ilaçları, antienflamatuar ilaçlar, antipsikotik ilaçlar bulunmaktadır. İlaç kesildiğinde IBL semptomları kaybolur. İlaçlar toksindirler ve her toksin gibi kendilerini vücudumuzdaki proteinlere, özellikle kolajenlere bağlarlar. Bağlayabilirler ve bir hastalık başlatabilirler. Kimyasal olarak uyarılan bir başka hastalık örneği romatoid artrittir. Bakın, romatoid artrit yine benim rahatsızlığımla bağlantılı. Yani ülseratif kolitin son zamanlarında, yani klasik tıpta ilaç ve hastane protokolleri uygulandığı 7. yılında maalesef durum romatoid artrite çevrildi ve eklemlerimi hareket edemez hale geldim. Yani romatoid artrit artık bağırsaktaki enflamasyonun tüm vücuda dağılmasıyla beraber eklemlerinizin tutulmaya, şişmeye, iltihaplanmaya, ödem toplanmasına bağlanması anlamına geliyor. Evet, romatoid artrittir. Sigara dumanı, kozmetikler, böcek öldürücüler ve diğer insan yapımı kimyasallardaki toksik kimyasallarla güçlü bir ilişkisi vardır. Biz insanların modern çevremizde doldurduğumuz bir toksin grubu da tarım, gıda endüstrisi, kişisel bakım endüstrisi, modern yapı malzemeleri, giysiler, mobilya ve bunun gibi sektörler tarafından kullanılan yağda çözünen kimyasallardır.
Anormal bağırsak florası da bu toksinlerin fazlasıyla artmasını sağlayacaktır. Bazı toksik metaller bu gruptandırlar. Civa, kurşun, arsenik, nikel, kadmiyum, bakır ve alüminyum. Yağda çözünen toksinlerin vücutta özellikle yüksek yağlı dokularda biriktiklerinde hastalığa neden olma konusunda müthiş becerileri vardır. Tıpkı kolajen durumunda olduğu gibi toksik metaller kendilerini yüksek yağlı dokulardaki proteinlere bağlarlar ve bunların üç boyutlu yapılarını değiştirerek bağışıklık sisteminin dikkatini çekerler. Beynimiz ve sinir sisteminin geri kalanı yüksek yağlı dokulardır ve toksik metaller ile diğer yağda çözünen toksinler için bir çöp depolama alanı haline gelebilirler. Bu mekanizma hastalığın nedeninin bir parçası olarak kronik dejeneratif nörolojik hastalıkların çoğunda bulunur. Multiple skleroz yani MS, amyotrofik lateral skleroz yani ALS, nöropatiler, Parkinson hastalığı, demans ve bunun gibi hastalıklar. Kemik iliği yüksek yağlı bir dokudur ve o da toksik metaller ile diğer yağda çözünen toksinler için bir hedef haline gelebilir. Bağışıklık hücrelerimiz ve kan hücrelerimiz kemik iliğinde doğarlar. Bakın bu cümleyi bir tarafa not almanızı tavsiye ederim. Bu onların doğum ünitesidir. Bu doğum ünitesine insan yapımı kimyasallar bulaştığından bağışıklık sisteminin yapısı ve kan tehdit altındadır. Kişi farklı otoimmün anemi biçimleri, farklı kan hücrelerinin bağışıklık hücrelerinin düşük seviyelerde oluşu, nötropeni, trombositopeni, Evan sendromu, otoimmün lenfoproliferatif sendrom ve başka rahatsızlıklar geliştirebilir. Batı dünyasında bir lösemi salgını var. Günümüzde çocuklarda en sık görülen kanser budur. Çocuğun hamilelik sırasında anneden sonrasında aşılardan ve çevreden yağda çözünen toksinlere maruz kalmasının bir salgının önemli bir nedeni olduğuna şüphe yoktur. Bu salgının, pardon. Endokrin organlarımızın yapılarında yüksek oranda yağ bulunur.
Tiroid bezi, böbrek üstü bezleri, cinsiyet bezleri, pankreas ve diğerleri. Bunların yapılarında, bezin ana dokusunda ve kapsülünde yüksek oranda kolajen de vardır. Toksik metaller ve diğer zehirler bu organlarda birikebilir. Vücuttaki hormonal dengeyi bozarak çok fazla semptoma ve sorunlara neden olabilirler. Bu durumdaki biri otoimmün poliendokrin sendromu, otoimmün pankreatit, tip 1 diyabet, Hashimoto tiroidi, Graves hastalığı, endometriozis, otoimmün oforit ve başka rahatsızlıklar geliştirebilir. Otoimmün hastalıklar giderek daha yaygınlaşıyor. Bilim şimdiye kadar 200'e yakın otoimmün durum tespit etti ve liste uzamaya devam ediyor. En yaygın olarak bilinen otoimmün hastalıklar, evet şu anda bizim küçük köpeğimiz kapı açıldığı için gelen misafire hoş geldin diyor. En yaygın olarak bilinen otoimmün hastalıklar çölyak hastalığı, tip 1 diyabet, sistemik lupus eritematosus, Sjögren sendromu, Hashimoto tiroidi, Graves hastalığı, romatoid artrit, ankilozan spondilit, multiple skleroz, myasthenia gravis, kısaca ya da miasteni olarak bilinen, pernisiyoz anemi, Addison hastalığı, dermatomiyozit, reaktif artrit ve sedef hastalığıdır. Bakın bazılarının ismini bile söylemekte güçlük çekiyoruz. Fakat bu yüzyıllar içerisinde bu kadar hastalık ismi, bu kadar işte bölümler ve bunca ilaç sanayi ortaya çıktı. Bunu iyice düşünmemizi tavsiye ediyorum. Durup düşünmemizi. Çünkü yaşam içerisinde o kadar hızlı bir performans gösteriyoruz ki ve hiçbir şeye yetişemiyoruz sonuç itibariyle. Eğer durup düşünecek olursak farkında olarak o zaman işte bütün başımıza gelen rahatsızlıklardan bahsediyorum. Başımıza gelenleri gerçek sebeplerini daha iyi anlamaya başlayacağız.
Ancak daha az yaygın olan düzinelerce teşhis bulunmaktadır. Otoimmüniteyi ne kadar çok incelersek bütün kronik hastalıkların bir otoimmün bileşeni olduğunu o kadar iyi anlarız. Çünkü bağışıklık sistemi haklı olarak doku ve organlarımızdaki bulaşmalarla başa çıkmak için bütün araçlarını antikorlar dahil kullanırlar. Ayrıca vücuttaki her bulaşma yerinin mikroplar, özellikle mantarlar için bir üreme alanı olduğunu, bir üreme alanı durumuna geldiğini de hatırlamamız gerekir. Bu canlılar karışıma kendi toksisitelerini katarak ve katacak ve tamamen kendilerine özgü bir biçimde bağışıklık sisteminin dikkatini çekeceklerdir. Bundan daha ileriki bölümlerde bahsedeceğiz diyor Dr. McBride. Otoimmün denilen hastalıklarda bulaşmaya maruz kalmak kronik ve uzun sürelidir. Ancak bu duruma bir son vermek bizim elimizdedir. Yapılması gereken ilk şey bağırsak duvarını iyileştirip mühürlemektir. GAPS beslenme protokolü buna etkili bir biçimde yerine getirecektir. Bu hasarlı bağırsaktan vücuda akan toksisiteyi durduracaktır. GAPS diyeti hasarlı organları ve dokuları yeniden inşa etmek ve onarmak için bol miktarda besin sağlarken bağışıklık sistemini uygun biçimde besleyecek, ona güçlü ve görevini yapabilir duruma getirecektir onu. Düzelen bağırsak florası bağışıklık sistemini yeniden dengeleyecek ve onu düzgün bilgilendirilmiş ve etkili duruma getirecektir. Doğal yöntemler kullanarak toksisiteyi vücuttan uzaklaştırmak için etkin adımlar da atabiliriz. Yaşam tarzımızı da değiştirebilir, çevresel toksinlere maruz kalışımızı azaltabiliriz. Bütün bunlar başarıldığında çaresiz bir hastalık bir anda tamamen tedavi edilebilir bir duruma gelir. Dünyanın her yanında doğal yöntemler aracılığıyla otoimmün hastalıklardan kurtulmuş binlerce kişi bu etkiye tanıklık edecektir. Otoimmünite, öz bağışıklık sözcüğü Yunanca öz anlamına gelen oto ve bağışıklık anlamındaki immüniteden, immün sistem gelir.
Genel kabul gören otoimmünite kavramı, bağışıklık sisteminin kendi kendisine vücudumuzdaki normal sağlık dokulara saldırarak bir hastalığa neden olması anlamına gelir. Bunu otoimmünite videosunda da açıklamıştık, hatırlayacaksınız izleyenler. Klinik deneyimim beni bu kavramın bir hata olduğu sonucuna götürdü. Ben bağışıklık sistemimizin asla yanlış yapmadığına ikna oldum. Bağışıklık sistemi bizim düşmanımız değil, Doğa Ana tarafından bize verilmiş muhteşem ve güçlü bir müttefiktir. Hastalığa neden olmak için değil, bizi hastalıktan kurtarmak için tasarlanmıştır. Herhangi bir kronik hastalıktan kurtulmak ya da sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorsak, onun çalışmasına saygı duymalı ve ona yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız diyor sevgili Doktor McBride. Bu kitabı kesinlikle ilk kitabı, yani sarı kitabımızı Psikoloji Sendromu, Bağırsak ve Psikoloji Sendromu kitabını alıp okuduktan sonra bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi tamamen tıbbi konularla iç içe olduğunu bir sonraki iki videoda da zaten takiben göreceksiniz. Onlarda da yine okuma yapacağız birlikte. Bir bakıma aslında belki kitap okumayı gördükçe sizler de bu kitapları alır ve okumaya başlarsınız diye ümit ediyorum. Ve farmasötik ilaçlarla ilgili önceki videolarda da birçok şey paylaştım sizlerle. Hekimlerin de ve eczacıların da zaten hepsi bildiğiniz gibi söylemiş oldukları oldukça düşündürücü bir terim var. Dozu ayarlanmış zehir olarak adlandırıyorlar ilaçları. Ama eğer bunlar bizim var olan sağlığımızı bozacak veyahut da bozuk olan sağlığımız üzerine alınan sürekli ilaçlar şeklinde gelecek olursa işte o zaman durum gerçekten çaresiz olma yolunda ilerliyor. Onun için yine tüm videolarda ve yazılarımda, yani özellikle tüm videoların altına sorular sorarak cümleler kuruyorum. Bunları da okumanızı tavsiye ediyorum. Yine Instagram'daki GAPS menülerinin altında yazılar yazıyorum. Bunları da okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bütün olay aslında bilinç, farkındalık, doğru bilgiyle başlıyor. Bu doğru yola başladığımız ve yürümeye çıktığımız zaman işte o zaman yaşantımız tekrar yeniden karılarak baştan sona tamamen olumlu anlamda değişmeye başlayacaktır diyorum. Sözü daha fazla uzatmadan bir sonraki videoya geçeceğim az sonra. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.